Herkese selamlar. Bahsettiğim mikrofonu almış bulunmaktayım. Bu bir test videosu olabilir. Ayarını yapamadım. Normalde bir ayarı vardı. Desibelini ayarlıyorsunuz. <clears throat> Bir an bulamadım onu. Bulamadığım için de o ayarı yapmadım. Bu şekilde deniyorum. Yanlış değilsem en son artı altıda görmüştüm. Evde denediğimde. Mikrofonu yerleştirdiğim yer iyi mi kötü mü onun da tam farkında değilim. Öndeki arabada çok uyuz gidiyor. Şu anda e, random şekilde şeye gidiyorum. Yamaha'nın test günlüğü varmış. Günlük, test günleri varmış. Ona gidiyorum. Kayıt oluşturamadım. Bütün motorlar dolu olduğu için böyle sadece bakmaya gidiyorum. Yakında bir yerde güzel rüzgar var. Mikrofonu da bu havada denemek aslında bir nevi daha iyi olmuş olacak. Mikrofon çünkü çok uzun süre araştırdım. Aa, şu an çok dudağımın dibine gelmiş gibi hissettim mikrofonu. Motor gitmiyor ya. Rüzgar. Ben de şu an oraya gitmeye çalışıyorum. Burada bir yerde. Şuraya gitti iki tane motorlu. Şu tam şuraya. Aa.
Bir tane çekiç Kayra'da var, bir tane çekiç Barış'ta var. Evet. Barış ve Kayra karşılıklı olarak yarışıyor. Oyunumuz şöyle. Herkes sırayla çiviye bir kere ister çok sert ister çok yavaş vuracak. Ama kazananı bir kere Biliyor musunuz? Çiviyi tam olarak şöyle dibine kadar
Efendim? Ayaklık açık.
çakan yarışmacı oyunu kazanacak, şapkayı alacak. Bir tane şapka alabilir miyim? İster sert ister yumuşak.
yüz yirmi beş deneyimi. Oo. Çok iyi be. Yani T V S ile hiç alakası yok. Oo. Yani şu Tenere'yi falan denemek isterdim de orada duymadım şeyi. Ee, bu iş tamamen şansıma, boş yer varmış. Oradayken evet, oturuş pozisyonunu daha yeni algılayabildim. Şu anda aa, burası benim zaten fabrikaya giden yol. Buradan yukarı doğru bir rota olacakmış, İstanbul Park'a doğru. Totalde yirmi kilometrelik bir yol. Yani şöyle söyleyeyim, harbiden hani ee, kaliteli markanın şeyi farklı oluyormuş yani. Abi gaza, gazı tutuşunuz, gazı çevirişiniz çok farklı bir hissiyat. Şu an öndeki ee, bu turun düzenleyicisi arkadaş çıldırıyordur herhalde ya. <laughs> Aralardan gitmek istemeler falan. Vah. Ah be güzelim, yapma bize öyle şeyler. O neydi anlayamadım ama. Tadında bana filmler. Yavaş sürme yarışmasına katılacakken bir anda <laughs> kendimi M T yüz yirmi beşi deneyimlerken buldum. Ya var ya böyle şeylere, ya normalde yine bak yağmur başladı. Normalde böyle şeylerde de boş motor bulmak çok zor ama buraya katılım bir tık azmış gibi gördüm. Ondan kaynaklı e, yedeklerden alım yapıyorlardı yani. Ya vitesi atışla debriyajdan çekiş, yani bu debriyaj kombinasyonu da güzel ayarlanmış. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Onun da farkından dolayı olabilir. Ama geçiş çok mükemmel. Şimdi bu ara yollardayız, o yüzden fazla şey yapamıyoruz ama bunun bir top speed'ini deneyecek, deneyeceğizdir herhalde. Öyle bir yoldan bahsetmişti. Aa, Hareket var ya bakın. Ya çok tatlı ya. Wow. Onlar ne deniyor lan? Aha. Buradan geri döndürüyorum değil mi? yirmi iki kilometre nereden oldu? Geri dönüyoruz. Bu kadar mı? Hayır ya. Yo, ileriden şeyden döndürebilirim.
Ama seni bekliyorum burada. Hani yakıt ikmali olacak. Yakıt ikmalinden sonra bir motoru koyar. Aradan girebilirseniz öne. Hadi yolunuz açık olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Yamaha Yamaha test günlüklerinden böyleydi. yüz yirmi beşi deneyebildim. Başka motora denk gelmedim. Yani boşluk denk gelmedi. Zaten eee, iki yüz elli cc'den üstünde denemeyi düşünmüyordum. Güvenlik açısından yani sıkıntı, gerek yok. Başına bir iş gelse bir de onunla uğraş. Eee tabii herkesin kendi motoru kendine güzeldir. Gönül ister daha iyileri. Ama altınızdaki motorun çok bir önemi yok. Sizin olması yeter. Sonuçta o motor benim değil. İstediği kadar güzel olsun. Ben kullanamadıktan sonra yapacak bir şey yok. T V S'm de candır.
Yani ah ki şöyle bir durum var. M T yüz yirmi beş iki yüz bin lira veya üstünde bir motor. Bak ya, altıncı vitesi aradık motorda. <laughs> E, M T yüz yirmi beş altı ileri vites. Benimki beş ileri. Tabii top speed deneyemedim. Onu merak ediyorum. İnternetten ona bakacağım. Videonun burasına onu yazabilirim. Orada birileriyle işte konuştuk, muhabbet ettik. Mikrofon fena değilmiş. Şu an aslında boşuna bağırıyorum. Desibel yüksekte kaldığı için bayağı bir e, yüksek geliyor ses. Ufaktan bir baktım telefondan. Ee, onun ayarını yapmam lazım. Çünkü istemsizce yüksek hızla giderken <laughs> yani yüksek hızla dedim işte, anlıyorsunuz. Ee, o şekilde. Belki bugün tekrar çıkarım. Şimdi eve gidiyorum, yemek yiyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar önemli. Bekliyorum hepinizden desteklerinizi. Hoşça kalın. Tekeriniz düz bassın.